Derdin neydi? Ay dayıcığım benim. Derdin neydi? Söyle bana derdini. Beyefendi herhalde yol kendini zannetti. Koy verdi gitti bize. Allah var mı lan senin?
Sağ ol.
Senin Allah'ın var. Bekir. Allah senin belanı versin.
Bekir.
İnşallah seni öldürsün ya.
Sus Bekir. Sus bak şuraya geç sen.
Seni öldürsün Allah ya.
Sen şuraya geç. Ne derse o.
Şikayetçiyim.
Tamam sus Bekir.
Beni ölüme teşhis etti.
Bekir şuna bir üfle bakayım. Üfle sen onu bir.
Oradan kırmızı, bimin oradan yeşil ışık yanıyordu. Bimin oradan karşı yoldan geçtim, bu yola geçtim. Adam bana çarptı. Zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru, şurada durdum. Baktım teker de yok arabada. Ama tamam ben belki e, alkollü olabilirim de. Bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da bana çarptı, bana yanan ışıkta. Yani derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Hayır tamam ben sarhoşum. Ben hadi geçebilirim. Tamam. Ben suçluyum da şu anda kanunen o suçlu. Devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o. Benim suçum ne? Kırmızı ışıkta dursaydı ben varıp gidecektim evimde şu anda yatır olacaktım. Dayı inşallah
Murat tamam.
yüzün gözün gülmez de inşallah kanunu çiğneyen sensin, suçlu olan benim. İnşallah yüzün gülmez dayı.
Araba burada gelecek.
Ana! Tekerim bir şey yok. Ana!
Bekle araba.
Kırmızı ışıkta neye geçecek? Niye kanunu çiğniyorsun? <laughs> Teker yok da yok oraya kadar gidiyor ya.